Emirhan Kalkas'ın
Ara sokaktan çıkan
Gündemi takip eden değil, gündem oluşturan. Dedikodu değil, doğru. Yanlı değil, tarafsız. Uydurma değil, güvenilir. Sadece İstanbul ve Ankara'da değil, Türkiye'nin hemen her ilinde. Yerel muhabirleri ve gelişmiş haber ağıyla Türkiye'yi sarsan olayları ilk kez ve en hızlı olarak ekranlara taşıyan güvenilir ve tarafsız haberciliğin sarsılmaz öncüsü tam bir yıldır bu ekranlardan sizlerle buluşuyor. Haberin ekolü biziz, bizim ekolümüz sizsiniz. Bu sloganla yola çıktık. Hep birlikteydik. Birlikte buluştuk ve sarsılmaz bir bütün olduk. Bir yıldır hayatımıza yön veren yüzlerce özel haberle haberciliğin ekolü olduk. Bir yıldır hiç değişmedik. Bir yıldır bu ekran sizin. Bu sizin sesiniz. Teşekkürler Türkiye. Türkiye'nin ekolü biziz. Bizim ekolümüz sizsiniz.
Ekol TV ekipleri yine Türkiye'nin farklı bölgelerinde sıcak noktalarda haber nöbetini sürdürüyor. Ekol TV muhabirleri, kameramanları tam 20 noktadan karşınızda sahada.